Dur lan. Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle tahmin edin Standoff 2 yayını açıyoruz. Açıyoruz. Evet. YouTube'dan izleyen var mı? 360p. Neden 360p? Bir saniye abim. Neden 360p? Arkadaşlar neden? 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 Dur daha fazla bir saniye. Bit hızı. Bit hızı falan değil abi. Burada siz 360p. 360p neymiş ya? P P P P P P. 360 bir saniye lan. Yayın sohbeti 80 MB falan. Bir saniye kalkan falan. Arkadaşlar nasıl şu an bir saniye yayına girmek istiyorum. YouTube'dan burada yayını açıyorum. Burada canlı, burada yayını var. Burada girmek istiyorum. YouTube'dan burada yayını açıyorum. Burada canlı, burada yayını var. Burada girmek istiyorum. YouTube'dan burada yayını açıyorum. Burada canlı, burada yayını var. Arkadaşlar nasıl bir şey ya bu? Yemin ederim dehşet bir şey ya. Bir saniye niye abi? 360p neden ya? Ben 720p yapan bir insanım. Bir saniye ya. Alo Gökhan, burada mısın? Chat'te bir şeyler yaz bakayım. Bu kim? Yeni gelen arkadaşımız kim? Zaten bir kişi izliyor. Kim bu yeni gelen? Mesaj yaz. Evet, Silver 3. Görüntü bulanık. Lütfen bana bir şey söylemeyin. Bu görüntü konusunu daha önce konuştuk sizinle. Yeni bit hızı falan bu ne? Mesela bunu oynayınca ne oluyor? Bit hızı falan bu daha çok FPS almamızı sağlıyor. Ama bunu böyle yapamam. Biz kaçmayız hiçbir şey üzerinde. Hatta dur lan. Bunu hatta video şeylerini falan. Mesela ekran çözünürlüğünü çok yüksek yaptım. Falan. Burada öncelikle Erjo'ya falan var. Hoş geldin kankalarım. Burada falan şeyler var. Evet, burada bir şey takımlı ölüm maçı gireceğiz. Uzun zamandır video gelmiyor. Yayın sürprizi yapmak istedim size. Karşı. Bakalım YouTube'a girelim. YouTube'da yayınımız hala devam ediyor mu? İnşallah kesilmiyordur. Yani YouTube'a girelim. YouTube'da yayınımız hala devam İnşallah kesilmiyordur. Arkadaşlar kimse mi izlemiyor? Arkadaşlar kimse mi izlemiyor? Abi bir saniye. Gerçekten bunu şöyle mesela şunu tıkla. Bu takımların maçı niye giremedi hala? Haydi falan yapmayın bir saniye. Kalite. Buradan yayını mı ayarlayamadım ben, ne oldu ya? Yerel direkt grup nasıl? Yayın sohbeti. Buradan yayın sohbeti falan var arkadaşlar. Paylaş var. Buradan paylaştan Dark Ninja'mı paylaşmıyorum ya ben buna. Vazgeç. Senin gibi hıyarın ben ta anasını. Neyse gelin boş verin. Atlı style'a senin ara. Ya arkadaşlar benim yazım aslında oha 50 FPS alıyorum. Yayında 50 FPS alıyorum. What? What? Yayında 50 FPS alıyorum. Ne? Kanka ben giremiyorum, sen yayın yap. Ben olmaz bir bakayım. Vay be kral. Kral olarak işaretle. Kral, kral adamın dibi. Bir saniye lan. Skype'tan arar mı? Arama. Ben yayındayım. Aramaz mısın kardeşim? Bu arada klanımıza gelmek isteyenler varsa buradan reklamı yapalım. Kaç kişi gelmeye başladı? Oo. Dur lan. Hani oyuncu almıştın? Vay Ninja sen mi geldin lan? Tripsiz. Git lan yayından. Sana muhtaç olanım ben. Ninja biz bu arada yeni oyuncular aldık. Klanda. TR birincisi var. 2018 mada şey alan adam var. Klanda. Adam 22 yaşında hatta. Adam 10 yaşında falan da değil. <laughs> Dur lan. Oğlum aktif misiniz? Allah'ını seversiniz. Burada mısınız? Beyler kopuyor muyuz? Bir saniye. İnadına kalacağım ya. He he he.
Beyler bir şey söyleyeceğim. Ninja senin derdin ne lan? Hem bir şey söyleyeceğim. Hem benim yayınıma geliyor. Hem gülüyor. Tamam mı? Üstüne üstlük onu da geçtim. Gidip şey yapıyor. Benimle hala sataşıyor. Ya Ninja işin gücün yok mu kardeşim? Git o Lysander'ı böyle konuş Lysander'la. Sen inadına gittin zaten onu. Biliyorum. Bu arada geri almayacağız seni. Haberin olsun yani. Hiçbir ekipten de atıldın yani. Klandan değil. Oğlum FPS çok az ya. Bu arada o Cici Enes ne diyor biliyor musun Enes Arda? Diyor ki ay diyor sen bu çocuğu niye şey yapmışsın, üzmüşsün? Niye dislike atmışsın bu çocuğa? Gerizekalı, ben bir kere dislike atmadım. Bir saniye lan, kimler yazmış? Kimler ne yazmış? Göremedim. Kim DC'den arayacağım demiş, Kaan mı? Kim demiş? Gerizekalı dur lan. Hatta önünde SS'ini götüreceğim. Dur lan. Ha şu orospu şey, sen bana inanamıyorsun. Dur lan. Discord'a gireceğim. Bekleyin siz. Bekleyin. Enes Arda ile bak. Sen bekle. Sen bekle. Gerizekalı. Enes Arda'yı bir bok zannediyor. Bir saniye, Enes Arda nerede? Al bak. Bak. Demiş ki kardeşim bak galiba sen Ninja'ya dislike atmışsın. Yan hesaplardan. Yaptıysan senin sıfatına sıçayım. Adam olsaydın kaliteli içerik yapan o çocuğu yan hesaplardan dislike atıp noob falan yazmazdın. Karaktersiz bir insansın. Pardon insan dedim. Tamam göremiyorsun biliyorum. Senin yüzünden YouTube'u oyunu bırakıyor. Yaptığın adamlık değil. Tamam mı? Hadi yallah, senin gibilere ihtiyacımız yok. İyi ki senin gibi arkadaşımız yok. Diyor adam. Peki Ninja. Doğru. Tamam. Benim yüzümden niye oyunu bırakamıyorsun? Göt mü yemiyor lan? Ha? Beter ol. Kaan ben sırf ne için açtım biliyor musun? Bu orospu çocuğuyla uğraşmak için açtım. Senin gelmişine geçmişine sıçayım.
Bu arada senin derdin ne? Ninja niye gittin? Aktif değil miyiz mi diye. Şu an 7/24 aktifiz. Gerizekalı. Salak. Sana 2 gün bekle dedik. Şu an Emre de aktif. Emre falan tüm ekip aktif. 7/24. Gerizekalı ya. Yemin ediyorum. Sen bu arada sırf klan için gittin ha bizim şeyden. Oğlum bak Ninja, benimle sataşma sana burada, tamam mı? Yayın demem. İsterse benim YouTube hesabım, YouTube kanalıma askıya alınsın. Ana avrat girerim, tamam mı? Ta nereden çıkarttım? Senin şey portalından çıkarttım çocuk. Ebesinin nikahından çıkartırım seni yayından. Şu an ne yazsam diye düşünüyor gerizekalı. Ne? Kaan bu beni çıldırtacak biliyorsun değil mi? Sana buradan girerim, tamam mı? Dua et. Bak yemin ediyorum şu dua et. Sırf Kaan burada diye, tamam mı? Yemin ediyorum yoksa sana girerdim yani. Geri zekalı ya.
İşin nasıl? Yatak var alçak. Bak o tabak evin ortasında ne ara?
Ya sen.